Cumhurbaşkanı, salgın tedbirleri kapsamında işlerine ara veren esnaflara, iki grup halinde hibe desteği verileceğini açıkladı. Birinci grupta, kahvehane, kafe, düğün salonları, kantinler, kırtasiyeler, internet kafeler, lunapark gibi işletmeler yer almakta. İkinci grupta ise, kaporta, tesisatçılar, müzisyenler, oto yıkamacılar, oyuncak ve kozmetikçiler, camcılar, çilingirler, kayalcılar, tuhafiyeciler yer almakta. Bu gruba, pazarcı, minibüsçü, taksici, lokanta ve berberler de dahil olacak. Peki bu hibe başvurusu nasıl yapılır? Gelin birlikte bakalım. E-DEVLET platformuna giriş yaptıktan sonra, arama bölümüne gelir kaybı yazıp, çıkan ilk sonuca tıklayın. Gelen başvuru formu ekranında, istenilen bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurun. İkamet, iletişim ve I B A N bilgilerini girdikten sonra, devam et deyip, sonuçları ön izleyin ve başvurunuzu tamamlayın. Farklı bilgiler geldikçe paylaşılacaktır. Kanalı takip ederek haberdar olabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları, yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın.